Hikayemin adı Bana İnandığınız için Teşekkür Ederim. Değerli dostlar, okulun ilk günüydü. Mediha öğretmen 5. sınıf öğretmeniydi ve her öğretmen gibi öğrencilere bir yalan söylemişti. Hepinizi aynı derecede seviyorum demişti. Ama aslında bu imkansızdı. Çünkü mesela ön sırada oturan öğrenci Mustafa Yılmaz sorunlu bir çocuktu. Mediha öğretmen bu çocuğu bir süre gözlemlemiş. Onun ne kadar kirli pasaklı gezdiğini, pek arkadaşı olmadığını, efendime söyleyeyim tatsız bir çocuk olduğunu görmüştü. Mediha öğretmen bu Mustafa Yılmaz adındaki öğrenciyle öyle bir noktaya gelmişti ki onun kağıtlarına kocaman bir çarpı atmaktan, kalın kalın kırmızı yazılarla zayıf yazmaktan zevk alır hale gelmişti. Bir gün Mediha öğretmen çocukların eski kayıtlarını incelemesi gerekiyordu. Bu Mustafa Yılmaz'ın kayıtlarını okuduğunda bir sürprizle karşılaşmıştı. Mustafa Yılmaz'ın birinci sınıf öğretmeni şöyle yazmıştı. Mustafa gülmeye hazır, parlak bir çocuktu, gelecek vaat eden bir çocuktu. Eğer onunla ilgilenirse geleceği çok parlaktı diye yazı yazmıştı. İkinci sınıf öğretmeni Mustafa'nın mükemmel bir çocuk olduğunu, derslerini çok iyi yaptığını yazmıştı. Ama annesinin yakalandığı ölümcül hastalık onu çok zor duruma sokmuş, evindeki yaşamı mücadeleyle geçiyordu diye yazmıştı. Üçüncü sınıf öğretmeni şöyle yazmıştı. Mustafa'nın annesinin ölümünden dolayı çok etkilendiğini ve babasının ilgi göstermediğinden onu biraz yakın gelecekte çok nahoş günlerin beklediğini aynen böyle kaydetmişti. Dördüncü sınıf öğretmeni ise Mustafa için aynen şöyle yazmıştı. Mustafa pek gelecek vaat etmeyen, dersleriyle ilgilenmeyen, bazen de sınıfta uyuyan alelade bir çocuktu. Mediha öğretmen bunları okuduktan sonra tabii kendisinden biraz utanmıştı. Bir gün Öğretmenler Günü'nde bütün sınıf çocukları parlak paketlerde, güzel hediyelerle gelmişlerdi. Bu bile Mediha öğretmeni pek mutlu etmiyordu. Mustafa Yılmaz'ın hediyesine baktığı zaman Böyle marketten alınmış alelade bir pakete beceriksizce sarılmış bir şeyler vardı. İçini açıp baktığında böyle taşları düşmüş yapma elmas taşlarıyla olan bir bilezik getirmiş ve içinde şöyle çeyreği dolu olan bir parfüm getirmişti. Bunu çocuklar görünce tabii gülümsemişlerdi. Mediha öğretmen Mustafa Yılmaz'a bu ne kadar güzel bilezik, parfümü bileklerine sıktıktan sonra bu ne güzel bir koku diye Mustafa'yı sevmişti. Mustafa o gün Mediha öğretmenine bir şey söylemek için sınıfın tamamen çekilmesini beklemişti. Herkes çekilince Mustafa Yılmaz öğretmenine yaklaştı ve dedi ki, öğretmenim bugün tıpkı annem gibi kokuyordunuz, dedi ve gitti. Mediha öğretmen tek başına sınıfta yaklaşık bir saat ağlamıştı. Değerli dostlar, o günden sonra Mediha öğretmen okuma yazmayı, aritmetik öğretmeyi bırakmış, çocukları ciddi ciddi eğitmeye karar vermişti. Özellikle Mustafa'ya yakın ilgi gösteriyor, ona destek veriyordu. Mustafa da bunun karşılığında daha iyi tepkiler veriyor, zihni canlanıyordu. Zamanla Mustafa sınıfın en iyi öğrencisi olmuştu. Mediha öğretmen hepsini aynı derecede sevdiğini söylemesine rağmen Mustafa onun gözlerinden biri olmuştu değerli dostlar. Yıl sonunda bizim Mustafa Yılmaz dediğimiz öğrenci bir gün kapının altından Mediha öğretmene bir not bırakmış. Şöyle bir not yazmıştı Mustafa Yılmaz. Hayatımda sahip olduğum en iyi öğretmen sizsiniz. Bu notun üzerinden tam 6 yıl geçmişti. Bir gün Mediha öğretmen bir mektup daha aldı Mustafa Yılmaz'dan. Mektupta şöyle yazıyordu. Öğretmenim, liseyi sınıfımın üçüncüsü olarak bitirdim ve bugüne kadar gördüğüm en harika öğretmen sizsiniz. Değerli dostlar, bunun üzerinden bir 4 yıl daha geçti. Mediha öğretmen bir mektup daha almıştı. Mustafa Yılmaz şöyle yazıyordu. Öğretmenim, koleji iyi bir dereceyle bitirdim. Hayatımda gördüğüm en iyi öğretmen hala sizsiniz.
Değerli dostlar, bunun üzerinden bir 4 yıl daha geçmişti. Mediha öğretmen Mustafa Yılmaz'dan bir mektup daha almıştı. Üniversiteyi iyi dereceyle bitirdiğini yazmış ama bazı kararlar aldığından mesleğinde daha da ilerlemek için devam edeceğini yazmıştı. Ve sonunda Mustafa'nın ismi biraz daha uzamıştı. İmzada şöyle yazıyordu: Profesör Doktor Mustafa Yılmaz, tıp doktoru. Bunun üzerine tabii Mediha öğretmen bayağı bir ağlamıştı, sevinmişti, kalbi neşeyle dolmuştu. Bu neşe daha 2-3 gün olmuştu ki Mediha öğretmen de hala sürerken 3 gün sonra bir mektup daha aldı. Mustafa Yılmaz şöyle söylemişti. Mustafa Yılmaz diyordu ki, öğretmenim bir kızla tanıştım, onunla evleniyorum. Acaba damadın annesinin boş kalan yerini siz doldurur musunuz? Mediha öğretmen o kadar sevinmişti ki büyük bir mutlulukla bu teklifi kabul etmiş. Yıllar önce Mustafa Yılmaz'ın ona verdiği o bileziği takarak ve annesinin parfümünden sürerek nikaha gitmişti. Orada birbirlerini görünce hasretle ana oğul gibi kucaklaşıp gözyaşları dökmüşlerdi. O sırada Mustafa Yılmaz öğretmeninin kulağına şöyle bir şey fısıldadı. Öğretmenim, bana inandığınız için çok teşekkür ederim. Bana önemli olduğumu hissettirdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bir fark meydana getirebileceğimi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun üzerine bakın Mediha öğretmen ona ne cevap veriyor. Mustafa, o zamanlar yanlış şeylere sahiptim. Bir fark yaratabileceğimi bana sen öğrettin. Seninle tanışıncaya kadar öğretmeyi bilmiyordum. Bana eğitimi sen öğrettin diyerek öğrencisini onur ediyor.